Evet arkadaşlar, bakalım beni en çok kim seviyormuş? Ee, Can abi mi, Sıdıka mı, yoksa Hayri mi, yoksa Keloğlan mı? E hadi hop. Aa, nereye gidiyor? Hayır hayır hayır. Kediye gidiyor, kediye gidiyor, gitme. Sıdıka mı seviyor beni? Kim seviyor? Sıdıka, Sıdıka değil mi? Köpek mi? Hii! Hayır olmaz, bir kere daha yapıyorum. Beni Sıdıka seviyor, tamam mı? Ha? Bak şimdi Sıdıka'ya geleceğim. Sıdıkam, Sıdıkam, Sıdıkam. Can abi git başımdan. Keloğlan mı? Keloğlan'la mı? Keloğlan! Ya ben Keloğlan ne yapayım? Sıdıka gel artık bana ya. Seni seviyorum. Seninle evleneceğim ben. Bak gene. Bak gene. Tövbe estağfurullah. Hayri mi? Can, Can abi bir git. Tamam bu son, yeter artık. Sıdıka gelsin. Gelmezse daha yapmayacağım. Yeter. Bu ne ya? Kaplan maplan var burada. Sıdıkam Sıdıka. Hayri gelecek şimdi bir de. Anam Hayri geliyor ya. Hayri mi beni en çok seviyor? Hayri. Neredesin Hayri? Gene Keloğlan geldi ya. Takıntılı Keloğlan.